Merhaba. İmamoğlu Bursa'da. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı aday adaylığını açıklamak üzere. Aslında açıkladı da diyebiliriz. Bursa'da bir konuşma yapacak. Daha önceden İzmir'de, Kayseri'de ve bazı illerde de konuşmuştu. Neler olacak bakalım. Kalabalık geliyor Bursa'da, görüyorsunuz. Bir hayli kalabalık var. Vatandaşa soracağım bakalım. C H P'lere soracağım daha doğrusu. Konuşmak ister misiniz? Bu İmamoğlu'nun bu çıkışını nasıl görüyorsunuz?
Çok iyi.
Aha.
Çok iyi destekliyoruz.
Destekliyorsunuz.
Evet.
E peki bu engellemeler var.
Yok, bir şey olmaz.
Ha?
Bir şey olmaz.
Emin misiniz? Bu diploma konusunda özellikle yükleniyorlar.
Eminiz, emin. Evet, evet. Hiç rahat olun siz.
Engelleyebilirler mi?
Yok, yok.
Peki engelleseler.
Hiç.
Çünkü biliyorsunuz Sayın Erdoğan'da bir sürü yetki var. Ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Nereye varır? E aday olamazsa ne olur?
Tayyip Erdoğan da aday olamadı. Sonradan gene sağlara indi.
He?
Bu da inecek sağlara.
Nasıl inecek eğer yasak gelirse, diploması kabul edilmezse nasıl olacak?
Hiçbir şey. Hiçbir şey olmaz. Rahat olun siz.
Olur diyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz? Çok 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 uğraşıyor ama çok uğraşıyor.
Genel anlamda mı? Genel anlamda mı?
Tabii tabii çok uğraşıyor Erdoğan, AK Parti.
Ee, e, Sayın Başkanımızın önünü kesemezler. Diyelim ki en şeyden yasama, yürütme, yargı iki bin on altıda ne yazık ki bu ülkenin e, anayasasını e, yerle bir eden bir referandumdu. E, FETÖ'nün bir e, bana göre operasyonuydu ve halkımız o dönemde böyle tercih etti.
Aha.
Çünkü kandırıldı.
Aha.
Ee, ama bu anayasaya rağmen bir takım engellemelerle önünü geç, geçmeye çalışırsalar kendileri kaybeder, tarih olurlar. E, demokraside e, çok partilik sistemi zaten savunan e, biziz. yüz iki yüz üç yıllık bir partiyiz. O yüzden bizim önümüzü engelleyemezler. bin dokuz yüz elli ya engelleseler ben size bir şey söyleyeyim mi?
Engelleseler diyelim çünkü biliyorsunuz bayağı bir yetkisi var. Ne olacak? Nasıl görüyorsunuz?
E, ne oldu? Sayın e, şöyle dönelim e, AK Parti'nin kuruluşuna, e, ilk Cumhurbaşbakan'a, ilk Cumhurbaşkanı'na bakalım. Ne oldu? Engellediler. Tekrardan işte sizi gösterdi, beni gösterdi. Tekrardan o yasak kalktı. Tekrardan bir referandum. Olay bitti yani. Bu, bu işin çözümü var.
İntikam mı alıyor Erdoğan?
Kesinlikle kendine yapılandan bence intikam alıyor. Kendine yapılandan intikam alıyor.
Bu tarihten hiç ders almadı mı? Ne diyorsunuz? Yani kendisi yaşadı onları, sonucunu gördü, tekrar aynı şeyin. Ya tekerrür mü ediyor tarih, tekerrür mü ediyor?
Bakın e, yanlış anlamayın. E, insanoğlu çok meziyetli bir yapı olsa da dünyanın hakimi gibi görse de kendini dünyanın hakimi değildir. Bakın canlılara bakın insan haricinde açken, açken sadece saldırırlar ama insana bakın tokken saldırır.
Evet, öyle bir öyle bir durum var. Diploma söz konusu.
Tamam.
Yasak gelirse İmamoğlu'na nasıl görüyorsunuz?
Heh.
Aday var mı? Yani Mansur Yavaş da var da ne düşünüyorsunuz yani?
E canım herhalde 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 B, B planımız var canım. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak
Ne ne anlamadım bir saniye.
Kardeşim A K P düşünsün. C H P'de aday çok. Hiç problem değil.
Biz hepimiz adayız.
Bizi C H P'de çok aday
Siz de mi adaysınız?
Hepimiz hepimiz adayız.
var.
Ben İmam, Ekrem İmamoğlu'yum.
Karşı tarafın aday problemi.
He.
Ben vatandaşım. Ben de dahilim.
He, sen de dahilsin.
Ben de Cumhurbaşkanlığı adayım.
Yani yasak gelirse ben olurum diyorsun.
Olurum.
Üniversite mezunusun.
Yere gelirse gelir.
<laughs>
Olup olmam mı? Ben hayat okulu bitirdim.
Hayat okulunu.
He.
Erdoğan üniversite mezunu mu?
E tamam, niye üstüne gitmediler şimdiye kadar?
Ha? Niye? Niye? E gitmiyorlar, diyorlar, korkuyorlar çünkü.
Ha? Korkuyorlar mı?
Evet.
Ben sorumu cevap bitireyim.
Tabii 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 buyur buyur buyur.
Bakın şu, buradaki olay şu. Bunu yapmak zorundadır. Tamam mı? Kendi etrafındaki ve çevresindeki şeyleri, e, rakiplerini yok etmek zorunda ama bu bir şeyin farkında değil. Halkın farkında değil bu.
Aha.
Yenilik, bir, bir halk bir yenilik istiyor yani.
Anladım anladım.
Yenilik yani.
Tamam.
Vardı. He.
Yenilik istiyor, artık değişmesi lazım diyorsun. Ama o da bırakmak istemiyor.
İlla ki de. Ya illa ki o da bırakmak istemeyecek ama şimdi bırakmak istemiyor ama karşı taraf iyi çalışması lazım ki onu sustursun.
Ama anayasaya göre aday olamıyor. Susturabiliyor mu?
Artık susturması gerekecek yani.
Tamam, teşekkür ederim.
Öyle abi.
Desteğe geldiniz İmamoğlu'na. Desteğe geldiniz ablacığım.
Evet, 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 evet.
Sen de mi desteğe geldin?
Evet, evet. Hatta her şey çok güzel olacak her şey.
Çok güzel olacak. Güzel.
Ne olacak?
Çok güzel olacak.
Hadi bakalım.
İmamoğlu gelecek, her şey çok.
E çok engellemeye çalışıyorlar.
Engelleseler de hiçbir şey fark etmez. Engelleri çok aşacak daha.
Ha?
Çok engel aşarız.
Peki yasak gelirse ne olacak? Çünkü kanunu o belirliyor biliyorsunuz.
Yasak gelirse o zaman biz engelleriz.
Neyi engelleyeceksin?
Yasağı engelleriz.
Yasağı engelleyeceksin.
Evet.
Mücadele, mücadele.
Bu iyi.
Geleceğin, geleceğin Cumhurbaşkanı.
Geleceksin ama Erdoğan uğraşıyor. Bayağı.
Erdoğan kimle, kimle uğraşmıyor ki?
Hı?
Hepsinden de uğraşıyor. Ama engel
Erdoğan bütün muhaliflerle uğraşıyor. Erdoğan kimle uğraşmıyor ki?
E peki şimdi bir yasak gelirse biliyorsunuz ya bu bir diploma konusunda çok üzerine gidiyorlar.
O biraz zor. O biraz zor.
Aha.
Cumhuriyet Savcısı, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı ısrarla iptal ettirmesini istiyor ama o biraz zor.
Aha.
Öyle yok, öyle yok. Öyle bir dünya yok yani.
Ama biliyorsunuz ya bütün yetkiler onda, tek adam. İstediğini yapıyor.
Tamam işte tek adam rejimi istediğini yapar ama her, her tarafta geçmez o. Her tarafta geçmez. Türkiye'de geçmez o. O ancak Güney Afrika, Kuzey Afrika ülkelerinde olur. Türkiye'de olmaz o.
E ama oluyor işte, bir sürü kayyum mayum atıyor belediyelere.
Yapsın, istediği kadar yapsın.
Hı-hı.
Artık son zamanlardır.
Hı-hı. Peki yasak gelirse İmamoğlu'na nasıl görüyorsun sonrasını?
Ya C H P'de çok aday var.
Ha.
Bizim için etmez yani.
Onlar da?
Bunlardan bir, bir kişi orada gitti mi zaten bitecek.
Olmuyor ki.
Kilidi vuracak kapıya, kilidi.
Ne, neyi anlamadım?
Kilidi kapıya vuracak.
Ee ne olacak peki yasak gelirse İmamoğlu'na?
Şey, yavaş olur.
Ne?
Yavaş olur bir sürü getirsinler.
Yavaş, yavaşa da yasak getirebilirler mi?
Bir sürü aday var.
Bir sürü var diyorsun.
İstedi.
Onlarda?
Yok, yok.
Onlarda bir tane.
Bir tane de yok. Yasal değil.
Tamam da Erdoğan işte çemberi daraltmaya çalışıyor sürekli.
Ha. O, o yapacak numarasını.
Anladım.
Sen, ha, ben seni izliyorum şeyde, YouTube'da.
Görevi bu diyorsun. Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olasın.
Evet.
Ee, nasıl görüyorsunuz?
Evet, desteğe geldik.
Çok iyi görüyoruz, çok iyi görüyoruz.
Ha? Ama Erdoğan uğraşıyor sürekli.
Olsun, başaracağız.
Başaracak mısınız? Nasıl görüyorsunuz abi? İmamoğlu'na desteğe geldiniz.
Evet.
Aha.
İsteğe geldik.
Aynen aynen. Çok güzel.
Engel çıkarıyor sürekli Erdoğan.
Evet evet çıkarıyor.
Evet evet. <laughs>
Yolcu Abbas Yolcu.
Ay ne diyorsunuz sorun bana.
Diyorum ki şimdi buraya desteğe geldiniz İmamoğlu'na ama Erdoğan çok uğraşıyor.
Evet.
Bir sürü sorun çıkarıyor, engel.
Çıkarsın.
Aha.
Bir, bir tek canım var.
Aha.
Çıkarsın.
Biz de uğraşıyoruz da.
Aha.
O engel olmaya çalışıyor. Biz de engeli aşmak için çalışacağız.
Bu adam ölmeden millete rahatlık yok.
Kim ölmeden?
Tayyip Erdoğan.
E, ölecek herkes bir gün ya. Bir gün.
Ha biraz herkes yani. Ha. Buraya kadar dolmuştuk. Konuşmak istemiyorum. Sonra tıkarlar bizi. Bu iş belli.
Senin hemşerin de mi?
Hemşerim tabii. Şş, ha. Biz şeyi tıkarlarsa olur mu ya?
E peki yani e, diyelim ki e, diplomasını da ortaya çıkar.
Ha.
Çıkardı, yasak getirdi. Ne olacak?
Kurt, kurt kuzu yiyecek ya.
Aha.
Kurt kuzu yiyecek ya. Diyor ki suyu balandırdın. Diyor suyun baştan sensin.
Aha.
Aşağı ben değilim. Dum balandırdın. Ebucun balandırdın. Konu değil. Konu yiyecek oldu ya. Konunu yiyecek ya. Ha bitti o iş.
Anladım.
Ha.
Teşekkür ediyorum. Yani ne olursa olsun İmamoğlu aday ol- şey olacak diyorsun. Cumhurbaşkanı adayı olacak diyorsun.
O ona, ona inşallah olur.
Engelleyemeyecekler diyorsun. Aha.
İnşallah olur ama hiç tam etmiyorum.
Neyi tahmin etmiyorsun?
Bilmiyorum. Konuşmak istemiyorum. Sonra glory kude.
E, devlet var karşısında. Söylemek istediği o, ben öyle anladım.
Tamam devlet var da.
Yani muhtarından, kaymakamına, valisine, devletine, parasına sıyla birlikte adam yüklendi, geliyor.
E bu adalet mi?
Sallayacak. Ya adalet değil, biz de o yüzden buradayız. Adalet için buradayız zaten biz de.
Şimdi bir de eleştiriliyor. Tek aday var diyorlar.
Ne ki?
Niye ikinci bir aday C H P çıkaramadı?
Ama diğer adaylara da yol açıldı. Böyle bir e, seçenek sunuldu. O seçeneği diğerleri kullanmadı. Olabilir ama bu eleştiriyi getirenler kendilerine bir baksınlar önce.
Anladım.
Kendileri ne yapıyorlar? Tek adam, tek kişi, tartışma yok. Biz burada sadece partimize e, övmeye değil, yanlışlarını söyleyebilecek dirayete de sahibiz. Söylüyoruz da nitekim. Olması gerek.
Peki yasak gelirse İmamoğlu'na getirirse nasıl görüyorsun sonrasını?
Öncelikle onu düşünmek istiyorum. Niyet o. Kesinlikle belli. Yasak getirmek gibi bir niyeti var. Hatta yok etmek yani böyle tozunu havaya savurmak istiyor. Fakat biz ne kadar engel olabileceğiz? Onlar hedefe kilitlenmiş. Ne yaptıkları belli. Biz aynı şekilde net miyiz? Karşı koyma konusunda biz ne yapacağız soru burada.
Nasıl görüyorsunuz?
Güzel, güzel.
Aha. Ama Erdoğan çok engellemeye çalışıyor ablacığım.
Evet, evet, evet.
Aha, engelleyebilecek mi gerçekten?
İnşallah yapamaz.
He? Yaparsa ne olur? Nasıl görüyorsunuz?
Zannetmiyorum İnşallah.
He? Aha.
Ekrem Bey şey, ne onun adı? Yılmayan birisi.
Yılmayan, anladım.
Aynen. Onun için de bir şey olmaz.
Teşekkür ediyorum.
Yani ne diyelim, yeni bir değişim, yeni bir e, süreç diyelim.
Aha.
E, yani ülkemize hayırlısı olsun. E, Cumhurbaşkanlığı ülkemizin değerli bir makamı.
İşte e, biz de bu süreçle ilgili gelecekleri vaat edeceklerini de bugünden dinleyelim bakalım.
Aha.
Platforma koyalım.
Çok engel çıkarıyor Erdoğan biliyorsunuz.
E, yani o konuda
İşte salon vermiyorlar vesaire.
e, yani e, tabii bunlar biraz daha teknik konular.
Diplomasıyla uğraşıyor.
Biz vatandaş olarak sadece izliyoruz, görüyoruz. Ama tabii ki bunların hepsinin bence çözümü vardır. E, Türkiye'nin e, üniversiteleri köklü üniversitelerdir. Bence sorunlar çözülecektir.
Ya çok iyi görüyorum ya.
Süreci.
Başka çaremiz yok. Başka kurtuluşumuz yok.
Ama engel çıkarıyor Erdoğan.
Engel e, çıkaracak tabii yani. O saraylarda yaşamaya alışmış, çıkaracak engel.
Aha.
yirmi sene yetmedi ona yani. Demokrasilerde yirmi sene çok uzun bir süreç. Orası babasının tahtı değil, sarayı da değil. Sarayı kendi yaptırdı gerçi de. Yani e, yeter yani ya. Bu kadar yeter. Demokrasilerde
Ama o yeter demiyor. Hala aday olmak için yollar arıyor.
e, e, ya çok çok e, aç bir insanmış. Doyuramadık yani. Kendisini ve çevresini ona e, tapanları doyuramadık. Öyle diyeyim. Ona inananları onun yanında doyuramadık. E, yeter artık ya. Çeksin gitsinler ya. Bizi bıraksınlar. E, özgür ve mutlu olalım. Ahlaklı olalım, dürüst olalım, çalışalım, çok çalışalım. Şu ülkeyi şu durumdan kurtaralım ya. Her tarafı aç. İnsanlara, çocuklarımız aç okula gidiyor. Çocuklarımız, e, aileler, yaşlılar doktorlara gidemiyorlar. Sağlık sorunlarımız var, eğitim sorunlarımız var. Yargı, yargı yerin dibine batmış. Yani o kadar perişanız ki yeter ya, yeter yani, yeter.
Şimdi, şimdi e, İmamoğlu ile de ilgili eleştiriler var. O da diyorlar ki eğer gücü geçirirse acaba Erdoğan gibi olabilir mi diye eleştiriler var.
Mümkün değil ya, öyle bir yapısında öyle bir şey yok. Ailesinden, gelişinden,
Erken kalkan yol alır, erken evlenen döl alırmış.
Aha. Evet. Ha.
Bakacağız, göreceğiz.
Aha. Ama diğer taraftan da çemberi daraltmaya çalışıyor İmamoğlu, şey Erdoğan, İmamoğlu'nun çemberini.
Vallahi her türlü, her türlü kumpas yapılıyor da bu halkın önünde e, kimse duramaz.
Başarabilecek mi? Aha.
Çığ gibi geliyoruz.
Çığ gibi. Peki şöyle bir e, senaryo ortaya koyalım. Eğer engel gelirse, diplomayla uğraşıyor biliyorsunuz.
Evet, uğraşıyor.
Her türlü işte davalar mavalar falan. Yasak gelirse İmamoğlu'na sonrasını nasıl görüyorsunuz?
O yasağın geleceğini zannetmiyorum ben.
Ha?
İnanmıyorum ona. Ee, inşallah her şey çok güzel olacak. Bir zamanlar e, Sayın Erdoğan'a da yasaklar gelmişti. Cumhuriyet Halk Partisi kaldırmıştı. Onun da herhalde bu gerçekleri ya da geçmişi görüp, bu güzellikleri görüp, onun da e, herhalde e, Sayın Erdoğan kapatmayacak.
Önünü Baykal açmıştı o zaman C H P. Ha? Kapatmayacak mı? E ama eğer gelirse iktidarı kaybedecek.
Herhalde kapatmayacak. <laughs> E olabilir ya. Bak şimdi şöyle, her başlangıcın bir sonu vardır.
Ha.
Yeter ki dünyaya gelmeyelim. Eğer dünyaya geldiysek mutlaka öleceğiz. Bir şey başladıysa mutlaka bitecektir.
Öyle tabii. Hı hı. Ama bırakmak istemiyor Erdoğan. Acaba neden?
E, her e, insanın oğlunun güdüsünde var bu.
Niye, niye bırakmak istemiyor? Ha. Anayasaya göre aday olamıyor biliyorsunuz.
Olamıyor tabii.
Ha. Ya anayasayı değiştirecek ya da erken seçim kararı alacak.
Üçüncü kez aday olamıyor. E, büyük olasılıkla erken seçim kararı alacak. Anayasayı değiştirmesi pek mümkün görünmüyor.
Yasak gelirse, öyle bir öngörelim, yasak gelirse İmamoğlu'na. Sonraki süreci nasıl görüyorsunuz?
Sonrası süreçte e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin dinamikleri bu işin üstesinden gelecek. Gene yakışan bir başkan, Cumhurbaşkanı adayı bulacaktır.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi görüyorum.
Aha.
İyi görüyorum.
Seçilebilecek mi?
İnşallah.
Aha. Ama Erdoğan uğraşıyor.
İnşallah. He?
Engellemeye çalışıyor.
Erdoğan uğraştı ya. Erdoğan Erdoğan uğraştı.
Ha?
Erdoğan uğraşsın.
Uğraşsın.
He, halk gelmez, halk var.
Yasak gelirse ne olacak?
Erdoğan şeyin, İmamoğlu'nun peşinde halk var.
Halk var diyorsun arkasında.
Halk var tabii. Halk var.
Sana sorayım abicim. Nasıl görüyorsun süreci?
Güzel görüyorum.
Erdoğan uğraşıyor ama.
E uğraşır, ne yapalım? Onun da işi o.
Başarabilecek mi?
Başaracak tabii, yiyecek Erdoğan'ı.
Yok, Erdoğan engelleyebilecek mi diyorum. He?
Mümkün değil.
Yok abi. Ha, Erdoğan'ı engellese halkı...
He?
Çok güzel.
He? Ama Erdoğan uğraşıyor sürekli, engellemeye çalışıyor.
İnşallah gidişat çok iyi. Biliyoruz hepsini. Biz de eğitimli insanlarız.
Hı. Ablacığım niye engellemeye çalışıyor Erdoğan?
Ay nereden bileyim, niye engellemeye çalışıyor?
Niye engellemeye çalışıyor?
Neyi engellemek? Kendi kazanmak için. Ne kür şey ye kürküm ye var ya. Kürkünü kaybetmemek için.
Ha, koltuğu kaybetmemek için.
Kürkü.
Engellemeye çalışıyor Erdoğan sürekli.
Aha, engelliyor, ne yapalım?
He? Başarabilecek mi?
İşte geldi. Valla başarı belli değil, şüpheli.
Başarırsa ne olur?
E zaten olan olur zaten, fa- faşizm olur ülkede.
Buyurun.
Engellemeye çalışıyor Erdoğan sürekli İmamoğlu'nu.
Ee, başaramaz.
Başaramaz mı?
Yani şimdi başaramaz.
Başarırsa yetki var. O kadar yetki var kendisinde.
Başaramaz. E, kendi kalesine gol atar. Kendi ayağına sıkar.
Ha.
Neden? Çünkü artık İmamoğlu Üsküdar'ı değil, Kartal'ı geçti.
Ha.
Atı alan Üsküdar'ı değil, Kartal'ı geçti.
Ha, Kartal'a.
Yani bundan sonra bir İmamoğlu e, ha, şeyi e, mümkün değil. Çok zor.
Şimdi şöyle bir e, senaryo yapalım. Eğer yasak gelirse, yasak gelirse, çünkü çok uğraşıyor, bütün yetkiler onda. O süreci nasıl görüyorsun? Ondan sonra nasıl olur?
C H P'de adam bitmez ki.
Ha, Mansur
Mansur Bey var. Burada İmamoğlu'nu yıkacak tek şey ne hukuki ne hiç pro, yani başka bir neden yok. Muhalefet bile onun çatlamaması. Tek handikapları muhalefeti.
parçalamak.
Evet. Bugün Mansur Yavaş bir beyanat versin, bu iş bitti.
Yok, verdi zaten, açıklama yapmış.
Hayır yani ha tamam bitti.
Yanındayım, her türlü destek.
Ekrem Başkan'ın başına bir iş gelirse, bazı kalemlerde öyle diyor, sanki Mansur Başkan uzak duruyor, halbuki gidiyoruz, her zaman yanında olmaya da hazırız, acaba fırsat mı kolluyor? Biz böyle rakibi sayılabilecek, bırakın rakibi, yol arkadaşı birinin ayağa takılmasından fırsat bekleyecek, alçaklık edecek insanlardan değiliz. Eğer Ekrem Başkan'ın başına gene siyasi kumpaslar kurulursa, bütün ülke bilmelidir ki en başta yanında ben olacağım. Bizden herhangi bir şekilde ayrılık bekleyenler, kavga bekleyenler avucunu yalayacaktır.
Destek.
Ha tamam bitti. Bitti. Benim tek korkum o.
Artık yani İmamoğlu herkesin ittifak kurduğu, bugün yüzde elli demek İmamoğlu demek. Yüzde elli. Ben bu partiye oy verdim ve bu partiye siyaset yapmış bir adamım.
Ama tamam, hala Erdoğan'ın oyları yüzde otuzun üzerinde çıkıyor. Nasıl oluyor bu?
Ama yüzde elli on dokuz milyon insana makarna gönderirsen, ekmek gönderirsen Erdoğan'a bağlılık midedendir.
Bütün, bütün kötü ekonomiye rağmen.
Fikri değildir. Şimdi bir adama fikri olarak bağlanmak başka, sefil bırakıp aç bırakıp karnını doyurmak için bağlanma. Emin olun bu budur. Yani iki kilo makarnayla hala iki salça oy alabiliyor. Böyle bir kesim yarattı. Böyle bir
Peki bu kesimi yaratırken muhalefet ne yapıyordu?
muhalefet uyanamadı. Kendi içinde çelişti. Muhalefet eh saygılar.
Şimdi uyandı mı? Hacı abiye soralım. Hacı abi, desteğe mi geldin İmamoğlu'na?
Ekrem babamı görmeye geldim.
Ekrem baba.
Türkiye'nin kurtarıcısı Süleyman Demirel'den sonra o kurtaracak bizi.
He. Öyle mi?
Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz elli iki tane fabrikasını yapanlardan bizi kurtaracak ve hesabını soracak.
Ha. Ha, soracak.
Bu kadar.
Ama Erdoğan uğraşıyor.
Erdoğan uğraşıyor.
Çemberi daraltmaya çalışıyor.
E, çemberi daha bizi de satacak. Belki de sattı, haberimiz yok.
Aha.
Ama kime sattı? Tak, tankçılara mı sattı?
Peki diyelim ki yasak geldi, İmamoğlu aday olamadı. Sonrası nasıl?
Cumhuriyet Halk Partisi kaç yüz senelik parti? Bir adam çıkar. Ben çıksam ben kazanırım. Yeter ki imanınla Cumhuriyete sahip çık. Atatürk'e sahip çık. Bunlar Atatürk'e, Cumhuriyet'e sahip çıkmıyor ki bunlar. Bunlar tarikatlara sahip çıkıyor.
Sorayım mı sana da?
Neyi soruyorsun?
E, e, İmamoğlu'nu soruyorum.
Kurtar bizi Ekrem Baba.
Evet.
Kurtar bizi Ekrem Baba. Kurtar bizi Ekrem Baba. üç bin altı yüz lira para veriyor. sekiz bin lira kira veriyor.
Yalnız bir dakika. Tamam da kurtar bizi Ekrem Baba deme.
He.
Atatürk ne demiş? Kurtarıcı beklemeyin. Kurtarıcı kendiniz olun demiş.
Kurtarıcı. Ben kurtarıcıyım.
Tamam.
Ben ona kırk sekiz tane oy verdim sülalemde.
O zaman
kırk sekiz tane.
kime?
Küplüpınar'ın, Küplüpınar'ın bütün oylarını ona verdim.
Kime? Papaz Çeşme'den.
Tabii.
Ha iyi tamam.
Ha.
Benim mahallem orası.
Benim de mahallem, babana selam söyle marangoza. Ben de marangozum.
He, tanıyorum babamı. Babamın tanıdığı çıktı.
Ee, ben de seni tanıyorum.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim. E, Erdoğan uğraşıyor.
Ee, uğraşsın, uğraşsın.
Engel çıkarmak için.
Ee, Ekrem, Ekrem Başkan'ın arkasında bu halk olduktan sonra hiçbir şey olmaz.
Aha.
Hiçbir şey olmaz.
Diyelim ki engelledi. Aday olamadı.
Engel olamaz.
Diyelim ki oldu. Çünkü bu yetki var, bu güç var.
Olamaz. Olabilir, olabilir.
Padişahlarda olmayan yetki var Erdoğan'da.
Olabilir, olabilir.
Ee?
Bu yetkiyi kullanabilirler, olabilir.
Sonrasını nasıl görüyorsun? Diyelim ki oldu.
Sonrası Cumhuriyet Halk Partisi her zaman Ekrem Başkanları çıkarır.
Bitmez diyorsun Ekrem'ler.
Bitmez Ekrem Başkanlar. Herkes, Cumhuriyet Halk Partisi'nin her üyesi bir Ekrem Başkan'dır.
Anladım.
Bunu herkes böyle bilsin.
Teşekkür ederim. Doğru mu?
Ben teşekkür ederim.
Doğru mu?
Se-
Mustafa Kemalciler bitmez.
Senaryo hazır.
Aha.
Ekrem Başkan'ın zaten siyasetten alınacağını yüzde doksan görüyorum.
Aha. Bir dakika, yasak gelecek mi?
Yasa gelecek.
Ha, gelecek diyorsun.
Benim tahminim gelecek.
Evet.
Fakat ikinci senaryo hazır.
Ha.
Ama o bunu onu burada şu anda söylemeyeceğim.
Ha, gizli diyorsun.
Tabii yani var yani o senaryo var.
<laughs> Ha.
A, hazır.
Ha. B planı var diyorsun.
O bile o üçlü toplantıda karar alındı.
Ha.
Bundan iki ay önceki üçlü toplantıda karar alındı.
Ha. Orada
Ama Bir şekilde kurtulalım da bu emekli ve asker on üç milyon emekli eşleriyle beraber yirmi altı milyon parti kurarlar ya.
Torunları, torunlarımıza çikolata alamıyoruz, torunlarımıza.
Akıl ya akıllı olsalar,
Hırsızların yüzünden torunlarımıza çikolata alamıyoruz.
akıllı olsalar parti kurarlar. Yani bakın bir insana balığı evine götürmeyeceksin. Oltayı vereceksin, kendisi balığı tutacak.
Balık tutmasını öğreteceğim diyor.
Heh, balık tutmayı öğren, öğrenecek o insan. Yani iki kilo makarna, üç kilo un, sen otur dört senede bir gel bana oy at. Yok, öyle bir sistem yok. Yani tembel toplum yaratıldı.
Anladım.
Dilenci kültürü yaratıldı Türkiye'de.
Anladım.
Yani rica ederim.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi girelim bakalım. Çıkmadın değil mi kayıttan? Bir bana bana tut bana tut abi. Şimdi içeri girelim bakalım, biraz İmamoğlu'nu dinleyelim. Neler söyleyecek? Bakalım Bursalıları ikna edebilecek mi? Şimdiye kadar yaptığı konuşmalarda iyi gidiyor. Bir de Bursa'da izleyelim, dinleyelim bakalım. Teşekkür ederim.
Tüm Türkiye'ye, ülkemizin her yanına güçlü bir mesaj vermek için bir aradayız. Bu coşkuya, bu coşkuya Allah aşkına bir bakar mısınız? Harikasınız Bursa! Bu tablo, bu tablo, işte bu tablo Türkiye'nin demokrasiye, adalete ve eşitliğe olan özleminin en net göstergesidir. Şairin dediği gibi, çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz çocuklar, güneşli günler göreceğiz, huzurlu tarihlere süreceğiz hep beraber, hep beraber. İşte, işte bu tablo güneşli günlerin artık çok yakın olduğunun habercisidir. Biliyoruz ki bu büyük coşku, umut dolu bu yüzler geleceğimizi aydınlatacak. Hep birlikte daha güzel, daha adil, daha eşit bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz.
Partimizin evladı, başarıları ve mücadelesiyle gurur duyduğumuz İstanbul'u tam da üç kez kazanan, üç kez Türkiye Belediyeler Birliği'nin başkanı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı aday adayımız, çok değerli dostum, arkadaşım, kardeşim Ekrem İmamoğlu, Bursa'mıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun.
Ekrem İmamoğlu geliyor.
Adalet varlığın Derler, varlığım millete armağan olsun. İmamoğlu iman edip sabreder, yeter ki sonunda adalet olsun. Hakime değil ki benim isyanım,
Teşekkürler. Bravo gençler. Merhaba Bursa. Merhaba Yalova, Bilecik, Kütahya, Balıkesir. Cumhuriyet'in ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin evlatları. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Mübarek Ramazan ayınızı kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ramazan'ın bütün bereketi evlerinize, gönüllerinize, sofralarınıza dolsun. Allah ülkemizin bereketini kaçıranlardan bu ülkeyi korusun. Bugün, bugün milletçe zor günler yaşadığımızı hepimiz biliyoruz. Kime sorsanız tadımız kaçtı. Elimize, elimize geçen paranın bereketi, kıymeti kalmadı. Daha dün iki yüz lira büyük para diye düşünüyorken fazla değil sekiz on yıl önce, bugün bozuk para bile değil. Paramız da pul oldu, itibarımızı da yerle bir ettiler. Dünya ölçeğinde ülkemizin bulunması gerektiği yerden çok aşağılardayız. Niye bu haldeyiz biliyor musunuz? Çünkü bir iktidar adalet duygusunu yitirirse o memleketin ne yaparsanız yapın bereketi kaçar. Orada ne refah olur ne huzur olur.
Bizim en büyük sorunumuz ülkeyi yönetenlerin, sevgili dostlarım, üzülerek ifade ediyorum, zerre adalet duygusu kalmadı. Vicdanları köreldi. Milletin hakkını, hukukunu çiğnemekten bir milim bile geri durmuyorlar. Halbuki bu ülkede kazandığı parayla geçinemeyen, borçlanmadan, borçlanmadan yaşayamayan, borçlanmak bir iş insanı, bir üretici, bir sanayici için normal olabilir. Ama bu ülkede artık emekli borçlanıyor, emekli. İş kurmak için değil, yaşamak için. Borçlanmadan yaşayamayan, borçlanmadan hayatını sürdüremeyen milyonlarca dar gelirlinin hali bu iktidarı yönetenlerin umrunda değil. Ve şükredin, şükredin derken, şükredin derken onu bile fırça atarak söylüyor. Halkına fırça atarak söylüyor. Üç bin liraydı, üç bin liraydı, dört bin lira oldu. Daha ne olacak diyor. Daha ne olacak diyor. Ama bunlar unuttunuz zannettim. Hadi bakalım. Tamam. Sevgili dostlar, bunlar ise emekliye bile verilen maaşı kendi parası gibi verdiğini düşünerek o emekliye hakaret etmeyi normal görüyor. Bu